Aydın Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar Ahmetciğim.
Eyvah patron.
Efendim herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Ee, programınızı keyifle izliyorum. Keyif de alıyorum. Yalnız e, ben tartışmaya girecek veya şu şöyledir, bu şöyledir diyecek bir durumda değilim. Ama bir konuya açıklık getirmek istiyorum. E, Can Ataklı diyor ki Hürriyet gazetesi e, şeye Zafer Mutlu'ya haber gönderdi. Ben öyle anladım ya. Yanlış anladımsa düzeltin. Dedi ki eğer Bahattin e, Turizm Bakanlığı'ndan istifa etmezse elimizde altı tane dosya var. Bunu açıklayacağız dedi. Eğer Ertuğrul Özkök böyle bir şey söylediyse dünyanın en büyük şerefsizi ve ahlaksızıdır. Böyle bir şey söylediyse yarından itibaren hep beraber Türkiye'nin gözü önünde Ertuğrul Özkök'ü idam edelim.
İdam etmeyelim. Yargıya, yargıya yollayalım.
Ben de o yayın grubunun sahibi olarak diyorum ki benim böyle bir şeyden haberim varsa veya böyle bir şey yapıldıysa bilme, yani haberim yok ama böyle bir şey varsa yapıldıysa bunu yapanlar dünyanın en büyük ahlaksızlarıdırlar.
Mahkemeye.
Dünyanın en büyük şerefsizleridirler. Hiçbir pa- patron böyle bir işe tenezzül etmez, ettirtmez de. Bana göre Can Ataklı hezeyan halinde ne söylediğini bilmiyor. Ka- ucuz kahraman geçinmek için orada bir takım şeyler söylüyor. Şimdi ben diyorum ki yarın Can Ataklı Bahattin'i de alsın, o kanala çıksın, Ertuğrul da oraya gelsin. Eğer Bahattin derse ki beni Hürriyet Gazetesi, ben böyle anladım, yanlış anladımsa düzeltin. Beni Hürriyet Gazetesi tehdit etti. Eğer sen istifa etmezsen senin elimizde altı tane dosyan var, bunu yayınlarız dedi. Ben o zaman bütün kabahatleri ve suçluluğu kabul ediyorum. Bunu yapmamak lazım. Bu medya patronları yok orada diye Türkiye'nin bütün suçlusu medyaymış gibi her şeyi medyaya yüklemeniz haksızlıktır. Bakın arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Ben iddia ediyorum. Türkiye'de her toplumun içinde kötüler vardır. Ama ben iddia ediyorum, söylüyorum ki Türkiye'nin hala en namuslu kesimi, en dürüst kesimi gazetecilerdir ve gazetelerdir. Gazeteleri böyle iktidarlarla oynayan, menfaat peşinde koşan, yani bu mesleği böyle kamuoyu önünde küçültmek için el birliğiyle gayret sarf etmeyi kabul edemiyorum, ayıplıyorum.
Ben bu yaştan sonra çıkıp orada herkesle tartışamam ve bir gün niyet ediyorum. Herkes gelsin tartışayım. yirmi sekiz Şubat'ta ben şimdi burada yirmi sekiz Şubat'ı tartışmak niyetinde değilim ama yirmi sekiz Şubat'ta siviller ve siyasi iktidar görevini yapmamış, basın da haber peşine koştuğu için belki dikkatsizlik etmiştir, bulduğu her haberi yayınlamıştır. Ama bugün de Genelkurmay Başkanı veya MİT veya polis müdürleri veya bir uydurma kaset pazara düşse hepiniz